Bazen en mutlu anımızda değil, en mutsuz olduğumuz anda aşık oluruz. Bazen kederimizin tam ortasında aşık oluruz. Bazen hayatımıza birini alabilmek için bazı savunmalarımızdan sıyrılmamız gerekir. Bazen bizlerin aşık olabilmesi için ortak bir bağ kurabilmemiz gerekir. Hayatımızı etkileyen deneyimler üzerinden e, derin bir bağ kurabiliriz. İnsanlar gizledikleri hayat hikayelerini ortaya çıkarırken birbirlerinde şifa bulabilirler. Sevilmeyi bilmedikleri yanlarını görürken şefkati ve özeni hissedebilirler. Bazılarımız ilişkisi bittikten sonra iyileşmek için o kadar çok uğraştı ve çaba harcadı ki şu anda kendini yeni bir ilişkiye hazır hissetse bile hala aynı şeyleri yaşayacağım mı diye aklında çeşitli soru işaretleri olabilir. Yeni bir ilişkiye başlamaktan korkabilir. Bu sorun değil. Tabii ki korkmaktan hiçbir zaman bir sorun yok. Fakat bizler yaşadığımız kültür gereği bir şeyde başarılı olmak için her zaman öncelikle tamamen iyileşmek zorunda olduğumuzu hissediyoruz. Yani birini sevmeden önce, yani tabii ki böyle düşünüyorsan eğer, tamamen eksiksiz olman gerektiğini düşünüyorsan bunu sorgulamak da senin için fayda olabilir. Çünkü bu düşünce gerçekçi değil ve çoğu zaman sana yardımcı olmayacak. Aşk tamamen onun içine kaptırdığımızda gerçekleşebilecek dağınık ve güzel bir hal. Senin de bu riski alarak yol boyunca sevmeyi ve sevilmeyi öğrenmen için kendine izin vermen gerekli. Birinin sadece senin hayatında var olarak sevmede daha iyi bir hale gelmene yardım etmesine izin vermelisin. Aslında bana sorarsan daha iyi bir öğrenme düşünemiyorum.